Don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate.
Hepinize selamlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Jinx aldım. Jinx oynayacağım. Epeydir Jinx videosu gelmiyordu. Bot 1'e girmişken hazır hemen alayım dedim Jinx'i. Global 1 bu arada Buram kardeşimiz. Yani taktiği flashlarını da aldık. Güzel bir başlangıç yaptık. Vallahi okey. Keyfim de yerinde zaten, dünkü turnuva maçlarında kazandık. Bakalım ilk 8'e girersek size zaten duyurusunu yapacağım. Güzel gelişmeler olursa. Şöyle hemen lane'i falan pushlayalım da adamlar zaten lane ittirme açısından bizden daha iyi seviyelerde. Yanında Seraphine de var. Pokları da kötü değil derken ben de ona bir tane daha koydum. Pasifi falan 4 olursa bu arada Kate'e direkt fokus atabiliriz. Çünkü flash'ı da yok ya. Ben direkt buna vurmaya çalışıyorum. Q bu şekilde poklamak için kullanırsanız Jinx'i zaten çözmüşsünüz diyebilirim. Adamlar öldü harbi ya. Bu şekilde oynadığınız takdirde early game'i de iyi atlatabilirsiniz. Late'de zaten canavara dönüşen bir şampiyon olduğu için bir problem yaşamazsınız derken karşı jungle burada. Mangal partisine geldi herhalde. Baktı botu dayak yiyor. Bir yardım edelim diyecek ama bizim jungle da burada. Bundan dolayı 3v3'e girebiliriz. 3v3'ümüz zaten win. Braum Seraphine'i counterlayabiliyor. Zaten Kate'in de flash'ı yok. Oo. Ben joystick'ten kontrol edemedim bu arada. Kate'i seçeyim derken bunlar öldü mü? Bir tane daha. Güzelsin. Bir tane daha atlasam. <laughs> Oh be. Zevkli güzel maç bu arada. Okey, çıkalım ya. Deneyeyim dedim de. Bariyerimize mal oldu bu. Tek kılıcı aldım. Normalde biliyorsunuz ilk item ebedi falan tercih ediyor genelde Jinx oyuncuları. Ben onu tercih etmiyorum. Ebedi'yi almadan tek kılıcı alıyorum. He, param çok fazladır. İşte 2-0 başlamışımdır oyuna. Ebedi bittiyse ebedi alma taraftarındayım. Ama ebedi genel olarak bitmiyor. Çünkü fiyatı gerçekten çok pahalı. 3400 olduğu için ben genel olarak tek kılıcı artı statik yapmaya çalışıyorum. Çok daha tatlı oluyor. Çünkü saldırı hızını kullanıyorum ben şampiyonda. Q açmadan da bir şeyler yapalım diye. Çünkü manamız bir hali fazla gidiyor. Bundan dolayı da ben böyle bir taktik buldum. Dilerseniz bir tur deneyin. Hasarımız da gerçekten güzel. Flash'ını alırız bunun bu arada.
Hatta canını alalım. Oğlum ultim var ya, sağa doğru gitti zannettim ya. Ne oluyor lan? Bir şeyler oldu zannettim. Pardon. Niye pardon dedim diye sorarsanız bilmiyorum vallahi ya. Birazcık yorgunum. Turnuva için train atmaya devam ediyoruz. Ama bugün gündüz video çekiyorum. Pant kardeşimiz geldi. Şunu şöyle hemen CC'leyelim. Kaçabilirsek. Kaçamayacağız. Bunu keselim. Var mı pasifi? Irelia da geliyor. Aslında onu baitleyebilir miyiz? Bak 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 bak. Bunu slowladım kanka. Da Serap da geldi. Ben şöyle biraz vurmaya çalışacağım da. Gerek yok ya, okey. Ejder çıkacak zaten birazdan. Ejder, bulut ejderi. Normalde şunu yapmamız gerekiyor. Solo queue oynuyorsanız ya da işte 5 olsun 3 olsun fark etmez. Bulut ejderini biz genel olarak istemiyoruz. Bulut ejderi bizim için pek önemli bir ejder olmuyor. Genel olarak alamete doğru yöneliyoruz. Alamet ile ilk kuleyi almaya çalışıyoruz. Bu bize daha worth geliyor, yani daha karlı geliyor. Şöyle anlatayım size. Mesela trio girdiniz diyelim. Support'u ben mesela genelde şey yapıyorum. Alamete yolluyorum. Alamete katılmasını istiyorum. Ben de lane push almaya çalışıyorum bu şekilde. Çünkü adamların ejderde olduğunu biliyoruz. Salladım da. Okey. Aslında adamların canı az. Ejderi alamasak bile belki savaşı kazanabiliriz bu arada. Zed de geliyor. Bunun flash'ı var mı? Bir tane daha. Tamam. Hızı kazandım. Bunları toplayacağız bu arada. Kardeşim hadi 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 kapan kapan. Bu kapanana kadar adam yemin ediyorum Meksika'ya ışınlandı. Salalım bunları. Buradan setimizi de bitirdik. Yani şu an oyun bitti. Early game'de yaptığımız o flash hareketi var ya. Oyunu orada tak diye bitirdi. Gerçekten güzel bir hamleydi. Yani direkt yoklayın. Genelde insanlar bu hatayı yapıyor. Geçeceksiniz, buradaki çalıya gireceksiniz. Adamlar zaten genel olarak dediğim gibi geliyor. Bundan dolayı problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Şöyle bir ulti bakalım mı? Ben arkaya doğru adamlar geri çekilir diye düşündüm. Çünkü baskın olduğumuzu düşünüyorum. Skor açısından bir ben öndeymişim bu arada. Bütün killer bende kalmış. Bu ne demek? Benim oyunu taşımam gerekiyor. Bunu size açık net söyleyebilirim. Çünkü benim hata yapma lüksüm yok. Ulti falan atarsa bariyer kullanabilirim ama. Tamam. Bariyer timingi güzeldi. Şimdi lane'e dönelim. Ben şu ebediyi bitirmek istiyorum ama şimdi Pantheon'un görüşü falan filan yok. Belki alameti almak isteyebilir ama belki beni kesmeyi de düşünebilir. Bundan dolayı pek zorlamak istemiyorum. Ebedi zaten bitmeyecek hemen. Bundan dolayı bir tane hemen bot aldım. Ebedi zaten tamamlamaya çalışırım.
Alamet için ben de katılabilirim aslında ama yukarı satmak istemiyorum. Bakıyorum bazen mesela. Karşı jungle demişim. Karşı AD carry geleceği tahmin edilirse ben de katılıyorum. Ya da işte top bot kuleyi almak istiyorsam bot kuleyi almaya çalışıyorum. Jungle'ımız mavi falan kesiyorsa diyorum ki adam kendisi istemiyor herhalde. Ben de o zaman katılmayayım. Direkt koridora doğru yönelmeye çalışıyorum. Bunları alırız bu arada ya. Biraz poke yedik ama. Serapa Serapa Serapa. Ultisi gerçekten çok strong ya. Güzeliz. Dikkat edelim. Bunu da keselim bu arada ya. Öldü öldü. Mid kuleyi almaya çalışalım. Ejder de çıkacak. Base'e ihtiyacım var mı? Shima kardeşim derseniz evet ihtiyacım var ama ilk önce burayı almamız gerekiyor. Adamlar da altı alıyor. Bizim çocuklar altı alıyor pardon. Serap'in yukarı almaya çalışıyor Kate ile. Onlar da orayı almayı başardı. Buradan bir tane Merkür almam gerekiyor çünkü rakipte gerçekten çok fazla kitle kontrol var. Bundan dolayı Merkür alınması gereken bir item'a dönüşüyor burada. Mesela şöyle düşünün. Veigar'ın o çemberi var ya. Seraph'in ultisinin işte kitle kontrolü, bunlar gerçekten bayağı önemli. Pantheon'un da skill'i var. Tıklamalı yani, adam tık diye koyuyor. Bir tane daha vursanıza. Neyse orayı salacağız. Ejderi alabilir miyiz diyeceğim. Jungle'ımız yok. Şimdi böyle satmalar bizi birazcık geriye düşürüyor. Mesela şu an ejderi direkt alabilirken alamayacağız. Çünkü bizde smite yok ya. Şimdi Pantheon smite zaten skill yaptığı için çok fazla bir burst damage, yani ani hasar çıkartabiliyor. 1200 falan. Bundan dolayı oraya gitmek biraz intihar oluyor. Adamlara hediye etmiş oluruz. Ultiyle de zaten direkt gelebilir. Zonlayamazsınız da şampiyonu. Savaşırsak kazanacağız ama en azından Buram yanımda durursa geçip de işte bir tane kalkan açtığı takdirde kazanacağız. Altta da bakalım. Bir tane reset alsam okeyim ben bu arada. Serap'tayım. Serap, Serap, Serap. Atacağınız fokus gerçekten çok önemli. E'yi de geleceği noktaya doğru atıyorum. Hiç problem yaşamadan takılabiliyorsunuz. Burada bir quad var bu arada ya. Neredesin kankam? Pis, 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 pis. Buradaki çalıda mısın? Oğlum adamı bu sefer bulamadık lan. <laughs> Vallahi bulamadık. Neyse. Base'imizi alalım. Hiç böyle şey yapmaya gerek yok. Kill kovalamaya falan gerek yok. Yakın olduğu için flash atmak istedim onlara.
Yakalarım bir quad atalım falan dedim. Introya sahne çıksın anlamında ama çıkmadı maalesef. Şimdi Ejder'e doğru odaklanırsak, çünkü Ocean benim için gerçekten çok önemli. Can çalmak gerçekten Jinx için güzel. Vayne için de aynı şekilde. Böyle hyper carry'ler için gerçekten bulunmaz bir nimet gibi. Pozisyonumu alıyorum arkadan. Bak hiçbir şey yapmama gerek yok. Pozisyon al. Zaten bir tane reset aldığınızda, kill aldığınızda daha doğrusu kapatabiliyorsunuz arkayı. Devam etmeye hiç gerek yok. Buradan ejderi almak istemeyelim mi? Gelin ya. Burak'ım öldü ama ben buradan yemişleri falan yiyeyim. Daha sonrasında zaten ejderi aldıktan sonra spell almaya gideceğim. Botu tamamlamam gerekiyor. Burak'ım <laughs> artık kudurdu. Ejderi al artık falan diye. Buradan sonra alamet değil mi? Aynen. Alameti de almaya gitsek tatlı olur ama bunu patlatmakta yarar var. Çünkü oyunda en önemli şeylerden bir tanesi görüş üstünlüğü. Adamların hamlelerini tahmin etmek bizim için gerçekten çok önemli. Sana ne yazıyor adam? <laughs> Delirdi bu adam da delirdi. Bir base almam gerekiyor. Dediğim gibi bu itemlere ihtiyaç duyuyorum. Vallahi roket kemer gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bundan dolayı bunu tercih edeceğim. Kritiklere de devam edelim. Direkt kritiğe doğru gideceğim. Çünkü rakipte zırhını delmek isteyeceğim ya da canı çok fazla olan bir şampiyon olmadığı için geçip de diğerlerini almak istemiyorum. Alamete maalesef gene gidemeyeceğiz ama ultiyle bir deneme yapabilirim. Adamlar alamette maalesef. Ama devam edebiliriz bu arada. Tek problem işte Seraphine ultisi ama Braum da onu counterlayabildiği için kolay bir şekilde problem yaşamıyoruz. Kate de şu an sattı. Bitkinlik de koyuldu. Ben onu slowladım ama. Hadi. Bir iki tane daha vursam ölecekti ya bu arada. Try arkadan flank atmaya çalışıyor bu arada. Bak E'ye attım doğru yere doğru gitmeye çalışıyorum. Farkındaysanız adam kitle kontrol yedi. Bunu kullanabilirsiniz. Bu güzel bir taktik bu arada. Base almam gerekecek ama base almadan önce şuradaki yemişleri yiyip mid kuleye vursak daha tatlı olur. Minyonlar bitti ama gelecekler. Ultim gelirse bir şeyler yapabilir miyiz? Burayı alalım. Alabiliyorsak satacağım daha sonra burayı. E attım çıktım. Şuradan W ile adamları solo atmaya çalışıyorum. Hero'ya hakimiyetiniz gerçekten çok önemli. Hakim olduğunuz şampiyonları alırsanız daha güzel olur solo queue'da. Ama geçip de işte taşıma potansiyeli olan, yüksek olan şampiyonları almanız tabii ki size oyun taşıma açısından daha iyi olacak. Kes bunları ya.
Serap'ı atlayacağım ama arkasında bir tane daha adam var. O yüzden çıktım oradan. Şu bombardımanı da bitireyim. Bombardıman ile birlikte zaten tek atacağız adamlara. Bombardımanı da aldık. Vallahi şimdiki hasarımı merak ediyor musunuz? Ben merak ediyorum. Bakalım. Bir tane daha kritik alalım diyeceğim ama buradan alacağım diğer kritik bu olacak. Ben mesela Navori'yi falan denedim. Pek hoşuma gitmedi. Navori çıktıktan sonra daha doğrusu hani çoğu şampiyona denedim. Lucian da gerçekten çok güzel oluyor. Mesela Tris videoma yazmışsınız. Kardeşim işte Navori alsaydı Navori'siz olmaz diye. Ben Navori'yi denedim. Hoşuma gitmiyor. Bazı insanlar ilk item olarak alıyor ama ben efektif bulmuyorum pek. Onu tutmaya çalışıyor bu arada ama şöyle bir kaçmam lazım ya, sattık vallahi. Yardım yardım. Vallahi ölmedik. İyi. Adamın ultisi yokmuş. Güzel. Şuradan ulti sallasam biri yok kardeşim o kadar da değil derken. Bunu alalım, bir yandan can çalmaya çalışıyorum farkındaysanız. Şunu yiyeyim. Onları keseriz bu arada. Braum tek başına da kesiyor kardeşim. Bu Braum ne böyle ya? Vallahi ille de gel beni kes diyorsun <laughs> Veigar ama neyse. Şu ejder dağ ejderi. Dağ ejderi gerçekten çok önemli ya. Takımda Nasus var, Braum var diyeceğim ama <laughs> takımda Nasus yok. <laughs> Takımda Nasus yok yani. 27 kill bak. 27 kill. Dile kolay bak. Dile kolay. Adam sadece 2 tane asist almış. Bu oyun öyle işte ben şunu yapacağım, bunu yapacağım, farm atayım, paso falan diyeceğiniz bir oyun değil. Solo queue'da gerçekten takımınızla birlikte oynamanız gerçekten çok önemli. Mesela Nasus geldiğini düşünün fight'a. Karşı top lane kim? Try. Try'ın gelmediğini düşünün. Biz 5 kişi savaşacağız. Adamlar 4 kişi yani. Adamlar AFK'ymış gibi düşünün. Şimdi böyle olunca biz 1-0 önde oluyoruz. Şimdi arkadaşlar Nasus gelmezse ben stack kasacağım, stack kasacağım. Dakika 16 olmuş. Bu adamın zaten hiçbir işlevi yok ki. Yani o yüzden biz bu tarz şampiyonları tercih etmiyoruz açıkçası. Bayağı hasar yedim içeride durduğum için. Ekstradan dikkat etmeliyim. Şuradan itemi çıkartacak kadar bir farm atsam daha tatlı olur gibime geliyor.
Vallahi Try Paso savaşa katıldığı için öyle bir problem de yaşıyoruz. Hata yapmaya gerçekten hiç gerek yok. Nasus tekrardan ölecek. Yapacak bir şey yok. Nasus biraz problem yaratıyor bize. İtem birazdan bitecek bu arada. 200 gold kaldı. Alttaki jungle dönersem midden farm gelecek aslında ama. Baron'u istiyordu Şükrü. İrele kardeşimiz ejderi almıyor. Baron'u alacağını pek düşünmüyorum. Yeniden doğması varken onu biraz da olsa koruyabiliriz aslında. Bana reset olduğu sürece ben savaşı böyle taşıyacağım ya. Kuan attık. Bence penta var ya. Bunu hak ettik bence bunu. Güzel. Epeydir oynamadığımız bir şampiyon oldu. Hani Jinx biliyorsunuz. Bayağıdır videosunu atmıyordum. 20 kill misali. Hemen bir tane videosunu atayım dedim. Buradan oyunu kapatacağız zaten. Adamların ölme süresine bakın. Ona göre mesela belki bazı insanlar şey de diyebilirdi. Baron'u alalım daha garanti olsun. Hiç gerek yok. Çünkü buradan oyunu bitireceğimizi biliyorum. Oyunumuz bu kadardı. Şuradan hasarı falan da göstereyim. Neredeyse 40'a yakın vurmuşuz. Gayet güzel bir oyundu. Ben oynarken gerçekten çok eğlendim. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir. O zaman diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.